Merhaba Swarovski, merhaba Swarovski'nin değerli misafirleri, değerli çalışma arkadaşlarım ve değerli takipçileri. Bugünkü kitap konumuzda Gogol'un, Gogol'un e, Bir Delinin Hatıra Defteri e, kitabını ele alacağız. <sighs> Kitap çok detaylı, çok eğlenceli aynı zamanda. E, beş kavramdan oluşan bir kitap aslında bu. Makam kavramı, benim şu an anlatacağım olaydan makam kavramını ele alıyor. Ee, kral, halk, güçlü, zayıf, zengin, fakir olmak üzere e, bölümlere ayrılmış bir kitap bu aynı zamanda. Beni etkileyen bir durum var burada. Yoksulluğun en üst seviyede olduğu kısımlarda kendi üzerine ikinci bir mont alamayan bir karakterden bahsediyor. Aslında o karakter e, montuna kavuştuğu anda e, maalesef hayattan ayrılıyor. Ee, güzel bir kitap mı? <laughs> Evet. Çok akıl dolu bir kitap aslında. Hatta şöyle, Erdal Bey, yönetmen Erdal Bey de Bir Delinin Hatıra Defterini yaklaşık iki yıldan beri tiyatrolarda sergiliyor. Ee, hiç nasip olmadı, gitmedim ama size tavsiye edebilirim. Kitabını da okuyabilirsiniz tabi. E, tiyatrosuna da gidebilirsiniz. Genel kültürünüzü bir hayli geniş tutabilecek bir e, kitap. Aslında notlarımı çok geniş tutmuşum ben bunda. Hani not dediğimden kastım şu, bayağı oldu aslında. Ben iki bin on sekiz yıllarında falan okumuştum bunu. Ee, beş kitaptan aslında üçüncü kısmı beni çok etkilemişti. Bir Delinin e, Hatıra Defteri, dediğim gibi, demin de anlattığım gibi. Buradaki deli de tıpkı e, Palto hikayesinde Akaki gibi fakir ve çalıştığı yerde albayın kızı Sofya'ya aşık oluyor. Bu kitapta şunu öğrendim ben. Ee, çok kısa tutacağım aslında. Kitap aslında merak uyandırsın. beş farklı e, hikaye anlatan bir kitap. O beş madde de aslında bizim günümüzü temsil ediyor. E, bu kitapta en çok şunu öğrendim ben. Çok çok açık söyleyeceğim. E, hayat ne taraftan eksikseniz sizi o taraftan vuruyor. Gogol da bunu çok güzel anlatıyor efendim. Bir Delinin Hikaye Defteri e, kitabı. Bir Delinin Hatıra Defteri olarak geçiyor. Okumanızı tavsiye ederim. Gayet başarılı ve üst üste ödüller almış bir kitap. Ee, bu, bu, bu hafta kitap e, konumuzdan bu kadar. Gerçekten aslında anlatılması, o beş makamın hepsini anlatacak olursam da yaklaşık saatler sürecek. Onu adım gibi eminim. E, o yüzden okumanızı kesinlikle e, tavsiye ederim. Mesela yoksulluk ve zenginlik arasındaki o makam farkını e, Gogol çok farklı anlatıyor. Mesela saygınlık ile sevgilik, sevgi arasındaki o bağdaşı aslında çok güzel anlatıyor. O yüzden okumanızı tavsiye ederim. Vaktiniz olursa e, tiyatrosuna da gitmenizi e, kesinlikle tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bizim bu haftalık kitap konumuzdan bu kadar. Hoşça kalın.